Biraz ses rica edebilir miyim? Burada bir biraz da efekt. Ben insan değil miyim? Ben kulun değil miyim? Tanrım dünyaya beni sen attın. Aslında bu isyan şarkısı çok yanlış. Çile çektirdin, derman arattın. Madem unutacaktın beni neden yarattın? Ben de mutlu olmak istemez miydim? Şu yalancı dünyada bir de adalet böyle olur. Allah kulunu hiç unutur mu? Eh! Hay hay! Ben de gülmek isterim, ben de sevmek isterim. Önce ne verdi, sonra ne aldı? Onun peşinde her gün ağladım. Ben insan kullarına oyuncak yarattı. Ben de mutlu olmak istemedim şu yalan dünyada. Yüce adalet böyle olur mu? Allah kulunu hiç unutur mu?
Yüce Rabbimden dileğim, tüm hastalara, tüm hastalara acil şifa diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Eksiğimiz varsa suçu gel. Muhteşem tarz bir adam.
Faruk abicim, sen benim yıllardır dostumsun, abimsin. Şunu söylemek istiyorum. Buradaki bütün misafirlere söylemek istiyorum. Efendim hepimiz ölmeyecek gibi yaşıyoruz. Doğru mu? Yarın yok, an var. Allah baba bir dakika içinde herkesin canını alır. Buna inanın. Hastalarımıza acil şifa, hatırlıyor musun? Mardin'deydik. Konserleri iptal ettik, uçağa bindik geldik. Ölüm, cenaze. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Ölmeyecek gibi yaşamayın. Para, pul, hepsi kiracıyız burada. Kalacak.
Harika bir cümle kullandım. Çok teşekkür ediyorum ustadım, benim can dostum Erkan Sönmez. Nerede kardeşim? Sevgim, benim güzel gelinim. Tüm kalbimle yanındayım. Ertuğrul Polat. Hayatımın her anında senin yanındayım. Allah'tan dileğim. Kızımla konuştum. Çok acil şifa. Çok iyisin. Çok iyi gördüm yani. Önemli olan moral ve keyifli olman. Gerisi dualarım sizinle. Yarın sabah kimin buradan sağ çıkacağı hiç belli değil. O yüzden yaşadığımız anın kıymetini çok iyi bilelim. Birbirimizi kırmayalım, sevelim, sayalım. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Saygıyla, hürmetle. Çok teşekkür ediyorum.
Alkışlarla, kocaman alkışlarla uğurlamak istiyorum Faruk abiyi.